Herkese merhaba. Bugün piyasada en iyi taşınabilir disk modellerinden biri olarak tanınan Samsung taşınabilir SSD T5 modelini sizlere tanıtıyor olacağım. Küçük boyutları ve performansı ile öne çıkan bu harici diski sözü hiç uzatmadan gelin hep beraber yakından tanıyalım. Samsung taşınabilir SSD modellerine baktığımızda X5, T7, T7 Touch ve T5 modelleriyle karşımıza çıkıyor. Bu modeller arasında T5 modeli günümüz şartlarında benim fiyat performans ürünü olarak değerlendirdiğim özelliğiyle bir adım öne çıkıyor. Bugün sizlere tanıttığım T5'in 1 TB'lık kapasiteye sahip modeline alışveriş sitelerinden 1300 TL gibi bir fiyata ulaşmanız mümkün. Ürünü aldığınızda kutu üzerinde bu fiyatın karşılığı olan performans değerleri hemen göze çarpıyor. Birazdan detaylarını göstereceğim ikinci jenerasyon USB 3.1 ile gelen harici diskimiz 540 MB bölü saniye gibi oldukça yeterli transfer hızlarını yakalayabiliyor. Kutuyu açtığımızda küçük boyutları ile taşınabilir diskimiz, kullanım kitapçığımız, tip C'den tip A'ya ve tip C'den tip C'ye iki ayrı kablomuz bizleri karşılıyor. Taşınabilir bu SSD modeli 1 cm kalınlık, 7,5 cm boy ve yaklaşık 5 cm'lik eni ile oldukça küçük. Samsung T5 harici SSD diskimiz bu boyutlarla beraber yaklaşık 50 gram gibi bir ağırlığa sahip. Kredi kartı boyutlarındaki bu ürün taşınabilir kelimesinin tam karşılığını bizlere sunuyor. Hemen belirtelim, hafif ve küçük boyutları sizlere sağlamlık endişesi yaratmasın. Samsung 2 metre yükseklikten düşmeye dayanıklı olduğunu belirttiği bu ürünün dışı gibi içi de korumalı. Dilerseniz kuracağınız yazılımla beraber diskinizdeki verilerin şifrelenmesini sağlayabilir ve bu 256 bit şifreli verilere ulaşmak için parola korumasını aktif hale getirebilirsiniz. Bu işlemi yapmak için disk içerisinde gelen yazılımı kolayca bilgisayarınıza kurarak parola belirleme adımlarını tamamlamanız yeterli olacaktır. Açıklamalarda bulabileceğiniz ve yine disk içerisinde yer alan linki kullanarak Android cihazlar için de benzer bir uygulamayı kurmanız mümkün. Diskimiz sadece Android ve Windows bilgisayarlarda çalışmıyor tabii ki. Birazdan sizlere detaylarını göstereceğim gibi Apple tablet ve telefonlarda da diskimiz kullanılabilmektedir. Şu an inceleme videosunun açıklamalara bıraktığım 12.9 inç 2021 iPad tabletin üzerinde yaptığım denemeleri izliyorsunuz. Burada görebildiğim tek hata yazılım kaynaklı olup yeni bir klasör oluşturduğunuzda iki klasör oluşturmuşsunuz gibi davranıyor ve klasörü yenilediğinizde ikinci sahte klasör görüntüsü kayboluyor.
Bu küçük bir rahatsızlık yaratsa da herhangi bir soruna neden olmuyor. Tablet üzerinde 500 MB boyutundaki 4K'lık bir video dosyası ile performans denemelerini şu anda izliyorsunuz. Dosyayı disk üzerinde çoğalt dediğimizde yaklaşık 2,5 saniye gibi kısa bir sürede disk üzerine kopyasını yazabiliyor. Diskin okuma performansını görmek için bu defa aynı dosyayı tabletimiz içerisindeki bir klasöre taşıma işlemi yapıyoruz. Sonuç yine mükemmel. 2 saniye gibi bir sürede yaklaşık 500 MB boyutundaki dosyamızın taşıma işlemi tamamlandı. Bu defa yazma hızını görebilmek için aynı dosyayı tabletimiz üzerinden diskimize kopyalıyoruz ve sonuç yine çok başarılı. Yaklaşık 2 saniyede işlem tamamlanıyor. Aynı dosya ile Windows bilgisayarım üzerinde de denemeler yaptım ve benzer sonuçları yakalayabildim. Yaklaşık 1,5 saniye gibi kısa sürelerde kopyalama işlemleri tamamlandı. Ürünün performansına yazılım üzerinden baktığımızda ise 561 MB bölü saniye okuma ve 374 MB bölü saniye yazma hız değerlerini görebiliyoruz. Toparlayacak olursak ürünün boyutları, ağırlığı, dayanıklılığı, performansı, içerisinden çıkan iki farklı kablo seçeneği ve her cihazda kullanılabilme özelliğiyle Samsung T5 taşınabilir SSD benden tam not almayı başardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.